Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir kitap özetine hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yepyeni ve güzel iki kitap inceleyeceğiz. Biri Kumandan Fatih Sultan Mehmet, diğeri de Kumandan Mete Han. Evet arkadaşlar, vakit kaybetmeden Fatih Sultan Mehmet'ten başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Kumandan Fatih Sultan Mehmet Han. Burada Fatih Sultan Mehmet'in tüm hayatını anlatmıyor belki ama İstanbul'un fethini anlatıyor arkadaşlar. Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'un fethi sırasında neler yaptığını, neler ettiğini, kısacası her şeyi anlatıyor. Mesela birkaç örnek vererek başlamak istiyorum. Mesela Trakya Ovaları 1452 yılında Akgöl Heyelanı ile beraber dört nala dolu dizgin koşuyormuş arkadaşlar, burada yazdığı gibi. Ondan sonra bu yani İstanbul'u fethetmek istiyor. Biraz böyle betimleme yapılıyor. Sonra Ulubatlı Hasan'a Selahattin Eyyubi'yi bilir misin diyor. O da bilirim diyor. Kudüs'ün Fatih'i diyor. Ben de İstanbul'u fethedeceğim inşallah diyor Fatih Sultan Mehmet. Ondan sonra yavaş yavaş Konstantiye, yani o zamanki İstanbul'u fethetmek için yapacağı şeyleri anlatıyor. Burada mesela güzel, heyecanlı bir şekilde anlatılmış. Yavaş yavaş İstanbul'un fethi oluyor, ciddileşmeye başlıyor. Sadece Osmanlı'yı anlatmıyor, Bizans'ın o zamanlar yaşadığı durumu da anlatıyor, korkularını, nasıl yaptıklarını, işte onları da anlatıyor arkadaşlar. Kısacası bu kitap çok güzel ve sonunda da Akşemseddin'in Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan Ebu Eyyub Ensari'nin şeyini bulduğunu anlatıyor. Tabi bazı sayfaları gittiği için onları gösteremeyeceğim ama bu son sayfada gözüküyor zaten. Evet arkadaşlar, kısacası bu kitap da böyleydi. Bunu bırakıp şimdi Metehan'a geçiyoruz arkadaşlar. Pardon, bir aksilik oldu şu şekilde. Tamam. Kumandan Mete Han. Bu birazcık uzun sürecek anlatması çünkü burada tüm hayatını anlatıyor tabii gençliğinden itibaren. Metehan'a hızlı bir şekilde geçiş yapacak olursak arkadaşlar. Şimdi Mete Han kitabı böyle. Orta Asya Bozkırları. Bozkır'dan Deli Sinan sürüyordu süvari diye başlıyor. Bu kitabın başında bu babası Teoman'a çok sinirli arkadaşlar. Çünkü bildiğiniz gibi Teoman oğlunu değil de Çinli karısından olan çocuğunu payihtat yapmaya çalışıyor. Tabii Çinli kadın da prenses adı altında yetiştirilmiş özel bir casus. İçten içe Hunları yıkmaya çalışan bir hain. Bir Çinli yani. Metehan da bunu biliyor fakat babası buna inanmıyor. Metehan inanmıyor çünkü Çinli karısı Metehan'ın gözünü, Teoman'ın gözünü öyle bir boyamış ki Teoman olup bitenden farkında değil. Ondan sonra işte yavaş yavaş iyice işler kızışmaya başlıyor. Çin sarayında olaylar anlatılıyor. Mesela Metehan'ın Şanyi efsanesi diye bir şey varmış. Pardon, Şanya, Şanyo gibi bir şey. İşte o efsane anlatılıyor bu kitapta. Ondan sonra Metehan arkadaşlar o zamanları en büyük şey olan ülkesi olan Yüçileri gönderiyor Teoman öldürülsün diye. Metehan oradan kaçmayı başarıyor. Sonra babası onu kurtarıldığı için seviniyormuş gibi yapıyor. Fakat ondan sonra onu başından sağmak için 10 binlik bir ordu bırakıyor ve 10 binlik orduyu Metehan öyle bir Eğitiyor ki zaten onun hikayesi var fakat hikayeyi siz araştırırsınız. İşte 10 birlik bir birlikle babasını oklatıyor. Ondan sonra Asya Hunlarının başına geçiyor ve Çin'e bile Allah'ın izniyle arkadaşlar diz çöktürüyor. Ondan sonra yavaş yavaş Pating gibi, Çin gibi, sonra Tunguzlar gibi pek çok uygarlığı etkisi altına alıyor. Ondan sonra işte Dongu toprakları yazıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şöyle biraz sonlara gidelim. Sonlarda da arkadaşlar Metehan'ın 60'a dayandığı ile alakalı, yaşlı ile alakalı bilgiler de veriliyor. Metehan'ın Yafes'ten gelen kılıcının kaybolduğunu, ondan sonra işte damarının çekildiğini, hastalanıp öldüğünü söylüyorlar. Ne zamanmış arkadaşlar? Evet. Gösterelim. Pardon, sonlardaydı. Evet. Her kitabın sonunda böyle Metehan'ın böyle hikayesini anlatıyor arkadaşlar. Bir de sadece Metehan'da da değil. Fatih Sultan Mehmet'e geri dönüyoruz. İşte arkadaşlar, işte bir saniye. Fatih Sultan Mehmet'te de bu var arkadaşlar. Kısa kısa böyle otobiyografiler veriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. Biliyorum uzun video deyince aklınıza 10-15 dakikalık videolar geldi ama o kadarlık yapacak zamanımız yok. Şimdilik bu videoları idare edeceğiz arkadaşlar ama inşallah yakında 10, 15, 20 hatta yarım saatlik videolarımız da gelecek. Sizlere inşallah çok güzel sürprizler yapacağım. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.